Bugüne gelirsek şöyle bir baktığımızda. Şimdi AKP Genel Başkanı, taraflı Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan Atatürk'e Firavun diyen Pakdil için anma mesajı yayınladı. Yani çok açık diyor ki ben Firavun karşıtıyım demesiyle biliniyor. İslamcı Nuri Pakdil, yani aslında şeriatçı diyebilirim ben, açık açık da ifade edeyim. Anma mesajı geliyor. Bunu nasıl değerlendirmek lazım? Şimdi bunu nasıl ifade etmek?
Şöyle değerlendirmek lazım. Pakdil cumhuriyet düşmanıdır. Pakdil laiklik, demokrasi düşmanıdır. Pakdil kadın erkek eşitliği düşmanıdır. İktidarla aynı ideolojiye sahipler, aynı hayallere sahipler, aynı çağ dışı görüşe sahipler. Ben bunu normal karşılıyorum. Bakın, yani adını koymak lazım. Bugün ne diyorum size? Bugün felakete sürüklenmemizin nedeni ne biliyor musunuz? Bu iktidar. Niçin? Cumhuriyet, bakın Cumhuriyet ne diyorum size? Bir aydınlanma, bir çağdaşlaşma, bir modernleşme ve Kant'ın deyimiyle ergin olmama durumundan ergin olma durumuna yükselme. Şimdi bakın, ulus devlet, ulus kimlik, insan hak ve özgürlükleri, kadın erkek eşitliği, egemenliğin kayıtsız şartsız millette olması, laiklik, demokrasi. Ya bunlar yeni kavramlar biliyor musunuz? 18. yüzyıldan sonra çıktı. Yoktu ki daha önce. Bakın yoktu. Şimdi iktidarın bu kavramlara düşmanlık yapması çok normal. Peki iktidarın kavramları ne? Hatta size şöyle söyleyeyim. Ben bunu böyle anlatıyorum. İnsanın gelişimi ile insanlığın gelişimi aynıdır. Ne demek bu? Mesela insan nasıl gelişiyor? Doğuyor, bebek, çocuk, erginleşiyor, erişkin, sonra büyük adam filan oluyor, değil mi? İnsanlık da böyle. Şimdi ne demek istiyorum? Ümmet kimliği, monarşi yani tek adam yönetimi, egemenliğin Tanrı'da olduğu görüşü insanlığın bebeklik dönemine ait. Bakın, insanlığın bebeklik dönemi zihin durumunun üretimi bunlar. Şimdi ne dedik? Her şey değişim, her şey evrim. İnsanlık bir düşünsel evrimden geçiyor. Şimdi o bugün iktidarın iddia ettiği fikirler var ya, ideolojiler, siyasal İslam, ümmet, tek adam, değil mi? He? Sorgulanamaz. Egemenlik kayıtsız, şartsız Allah'ındır. Ya bunlar insanlığın çocukluk dönemi zihninin ürettikleri, biliyor musunuz?
Yani bu bizim için, herkes için böyle. Bakın ne diyorum size? Fransa Orta Çağ'ında da böyleydi. İngiltere'de de böyleydi. İsveç'te de böyleydi. Şimdi sorun şu. Siz çağdaş mısınız, gerici misiniz? Siz insanlığın çocukluk dönemi zihninin ürettikleri peşinde misiniz? Siz insanlığın ergin olduktan sonra üretti. Bir de şunu da söyleyeyim. Bugün çağdaş gördüğümüz kavramlar var ya, yarın çağ dışı olabilir biliyor musunuz? İnsanlık daha farklı kavramlar. Mesela diyorum ki bugün en önemli kimlik, çağdaş kimlik, ulus kimliktir. Yarın daha evrensel bir kimlik çıkabilir biliyor musunuz? Ben itiraz etmiyorum. Ama bugün bu. Ve bu ulus kimlikler içinde en çağdaşının da emin olun tartışmaya da hazırım. Atatürk'ün koyduğu
Bu arada siz ulusal kelimesini kullanmak istemediğinizi geçtiğimiz programlarda söylemiştiniz. Bu konuda düşüncenizi söylerseniz sevinirim.
kelimelere takılmamak lazım.
Peki, tamam, katılmayalım ama ulusal deyince birileri başka türlü kullanıyor diye siz kullanmamak istediniz.
Yani kelimelerin esiri olmamak lazım.
Yani
Kelimelerin esiri olmamak lazım. Evet, ne diyorum? Bugün çağdaş kimlikler içinde en hoşgörülü kimlik tanımının Atatürk tarafından yapıldığını savunuyorum. Bu konuyu da tartışmaya da hazırım. Yani Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran Türkiye halkına Türk milleti denir. Gerçekten etnik bir referansı yok. Hatta diğer ulus kimliklerle kıyaslayın, yan yana koyun, kriterler üzerinden değerlendirin. Emin olun bundan daha hoşgörülüsünü, bundan daha çok kucaklayıcısını bulamazsınız biliyor musunuz? Ha şunu diyebilirsiniz. Hayır, insanlık ulus kimliğin ötesinde daha evrensel, daha cihan şumul bir kimlik peşinde olmalı. Olabilir. İtiraz etmem. Ama bugün bu. Yarın farklı olabilir. Yarın olduğunda düşünürüz bunu. Ben kabul ediyorum.
evet, bu çok önemli. Tabii bu arada şeyi söylemek lazım. Bu AKP'li Resul Tosun var. Kendisi de bir dönem Tokat milletvekiliydi. Çok açık bir şekilde o Star Gazetesi'nde bir yazı yazdı. Laikliğin anayasadan çıkarılmasını istediğini ifade etti. Ve de zaten özellikle tabii bu ya güya işte hazırlanıyor. Yani bir biçimiyle işte anayasayla ilintili MHP'ye de sunulması bekleniyor. Yani açıkça dile getiriyor. Diyor ki yani laiklik ilkesinin ya anayasadan çıkarılması ya da yeniden tarif edilmesini söylüyor. Şimdi buyur buradan yak diyorum ben şimdi. Bu ne istiyorsun diyorum ben ama siz ne söylüyorsunuz? Yani buyurun laiklik.
Ben hani kimseyi de hakir görmek istemiyorum ama çağ dışı bir kafanın hezeyanları olarak görüyorum. Bakın laiklik din düşmanlığı değil. Laiklik insanın ergin olduktan sonra büyüklük dönemi zihninin ürettiği bir fikir.
Laiklik aynı zamanda özellikle Müslüman ülkelerde bir güvenlik konsepti. Bakın laik bir ülkede kimse dini vecibelerini yerine getiremez diye bir kural yok ki. Sadece dinin ahlaksızlık amacıyla kullanılmasının önüne engelliyorsunuz. Yani diyorsunuz ki siz dini tüketmeyin ticari girişimleriniz için, siyasi girişimleriniz için. Din, inanç ve itikat. Bakın inanç ve itikat. Eğitim, hukuk, devlet, siyaset. Buralara karışırsa din ne olur? Ahlaksızlık olur. Bak bugün bakın Türkiye'ye ne demek istediğimi anlarsınız. Ahlaksızlık olur. Onun için tabii biraz da şöyle laiklik kavramını ya anlamıyor ya da fesatlığından böyle yapıyor. Bakın şimdi size şöyle söyleyeyim.
Anlamadığını düşünmüyorum ben. Fesatlığın da ötesinde ideolojik bir yaklaşımının olduğunu düşünüyorum. Bu tür zihniyetlerin orta çağ karanlıkta kalması gerektiğini düşünüyorum. Ama Türker Bey, ben sizin de öyle düşündüğünüzü düşünenlerdenim. Onu söyleyeyim. Yani benim ifade ettiğim biçimiyle. Yani şimdi çok açık bir şekilde İdlib'de siz yakinen izliyorsunuz. Yani Türkiye'yi savunmadığı kadar da İdlib'i savunuyor diye sizin bir özellikle de yazınız var. Onu da biliyorum.
Doğru.
Bu arada bunu da ifade etmek gerektiğini düşünenlerdenim. Hele bir de Suriye'de mesela biliyorsunuz Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde de bir en son gelişme var. Türker Bey, o konuda da düşüncenizi almak istiyorum. Çin diyor ki Suriye'deki işgalci Türkiye'yi uluslararası hukuka uymaya çağırıyoruz diye bir açıklaması var. İran'ın açıklaması var. Tabii Suriye'nin de var. Bu konuda bir değerlendirmenizi alalım Türker Bey.
Şimdi en son Soçi'de Putin çıkın dedi oradan. Bakın çıkın dedi. Bir de her geçen gün yani Türkiye esasında mutabakata verdiği sözlere sadık kalamadı, tutamadı veya tutmadı. Nasıl değerlendirirseniz. İşte M4'ü açacağım dedi, açmadı. Silahsızlandıracağım dedi, silahsızlandıramadı. Ilımlarla ılımsızları filan ayıracağım dedi. Zaten mümkün de değildi de durumu kurtarmak için öyle söylüyordu. Şimdi biz niçin İdlib'de teröristlere, kim bunlar? Ya bunlar ne biliyor musunuz? El-Kaide türevi, IŞİD, El-Nusra. Biz eğer orada operasyon yapacaksak doğru adamlarla yapmamız lazım. Suriye'nin meşru güçleriyle yapmamız lazım. Ama biz Suriye'nin meşru güçleriyle yapmıyoruz. Yanlış adamlarla, Suriye'nin teröristleriyle, Suriye'nin PKK'sıyla işbirliği yapıyoruz. O zaman sen PKK ile işbirliği yapan birisine kızmaya hakkın olur mu?
Evet, iktidar Türkiye topraklarını, Türkiye sınırlarını savunmadığı kadar İdlib'i savunuyor. Niçin ki? Orada egemenlik alanı peşinde. Ben doğru bulmamıştım bu şeyin onaylanmasını, tezkerenin onaylanmasını. Allah'tan CHP'de hayır dedi. Şimdi
Önemli bir karardı Türker Bey. Aslen gerçekten yani Cumhuriyet Halk Partisi.
ya tabii ya bir de şöyle söyleyeyim. Artık oradaki İdlib'deki harekatımız veya bekamız sürdürülebilir değil, biliyor musunuz? Askerler bile çıkmak istiyor. İşte istifaları, komutanların istifalarını biliyorsunuz. Bir de neyin peşinde koşuyoruz? Egemenlik alanı peşinde. Peki ne diyorsun sen halka? PKK'ya karşı, değil mi? Tamam, PKK'ya karşı, tamam yapalım. Ne yapabiliriz?